Arkadaşlar bu sizlerle neden video gelmiyor onu açıklayacağım. Arkadaşlar yokum, evde yokum. Başka yerlerdeyim. Anneannemlerin mahallesinde. Ve yanımda yine bunların evindeyim. Bu. Arkadaşlar.
Arkadaşlar ayağın hepsini yemiş ya.
Yalancı.
<laughs> Ya yalan söyleme lan.
Yalancı.
Ayağın hepsini yememiş.
Arkadaşlar video gelmiyor neden? Çünkü arkadaşlar evde değilim. Bilgisayar videoları gelmeyecek. Vlog atmak sıkıntı. Sevmiyorum. Telefondan video atmak sevmiyorum. Sevmiyorum lan. Seni de sevmiyorum. Ne yaptım? <laughs> Bakın şimdi.
Ya bilgisayarda oynuyor.
Arkadaşlar diğer videomuzda bilgisayarla görüşürüz.
Anne biraz bilgisayarda oynayacağız.
Bunun yüzünden arkadaşlar video gelmiyor. Evde değilim. Anneannemlerdeyim gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. İyi günler, iyi günler. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.